Bugün saç boyama yapacağız. Şöyle uzun uzun gölgeli, boyutlu saç nasıl boyanır? İnce ince teller nasıl atılır? Onu yapacağız. Ben değişik bir renk kullanmak istiyorum bugün. Beyaz ve vişne çürüğü kullanacağım. Nasıl bir renk olacağını ben de bilmiyorum. Bakacağız. Bakalım bakalım nasıl olacak. Şimdi önce hafif bir ıslatma yapıyorum. Her zaman olduğu gibi. Çok değil. Çünkü su çok rahat kaynaşmasını sağlıyor renklerin. Şöyle ıslattım. Ben şu anda Amerikan bezinin üzerine çizim yapacağım için, boyama yapacağım için Amerikan bezimi kullanıyorum. Sular kumaşın cinsine göre farklılık gösteriyor suyun emme oranı. Dolayısıyla bazen çok fazla suyu çeker, bazen de çok istemez suyu. Amerikan bezi de öyle. Çok fazla istemiyor. Şimdi her zaman için önce açık rengimizden başlıyoruz. Açık rengim benim burada beyaz. Şöyle biraz sulandırıyorum. Önce açık rengimi sürüp üzerinden de koyularla çizgiler atacağız. Ortaya sürdüm. Çok merak ediyorum bu rengin nasıl çıkacağını ben de. Şöyle sürdüm. Sadece orta kısımlara. Diplere koyu yapacağım. Şuraya da süreyim. Hızlı hareket ederek boyayacağım çünkü. Bütün olay suyun kurumadan boyanmasında. Eğer suyumuz kurursa, ıslatıyoruz ya. Su kurursa fırça çok rahat hareket edemez. İstediğim etkiyi yaratamam. Şimdi koyu rengimi aldım. Şu şekilde fırçanın ucuna. Burada en önemli olan şey diplerden, bakalım çok çok merak ediyorum rengi. Dipten saçın gittiği yöne doğru, ileriye doğru çizgiler. Şöyle. Beyazı tamamen kapatmıyorum. Dibimi yoğun bir şekilde vişne çürüğü rengi istiyorum. Bu tarafa doğru da gideceğim.
Tek bu renk yetmeyecek vişne çürüğü saçı yaparken. Saçımın ana rengi beyaz. Gölge renkleri de vişne çürüğü olacak. Ama tabii ki siyahı da işin içerisine koyacağım. Şöyle atıyorum. En önemli olan şey dediğim gibi saçın gittiği yöne doğru olması. Burada tüylerimin dibine şöyle koyu yapacağım. Burada birazcık dikkat ediyoruz. Şu şekilde dibimi koyu yaptım. Gene saçın gittiği yöne doğru. Burada yukarıya gidiyor çünkü saçlar. Yukarıya doğru çizgilerimi çektim. Dipleri yoğunlaştırdım. Evet, ortalarda bir ışığım kaldı. Şöyle çizgilerimi çektim ve bırakıyorum. Evet. Yine dibime de geldim. Tüyle bu da burada aynı renk gibi oldu. Ona boyut kazandırırız koyu renkle. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonrasında tellerimi atacağım. Bunlar saç telleri oluyor. Bunlara biraz sonra geleceğim. Şuradan da yine aynı şekilde. Ama buranın beyazını koymamıştım değil mi? Şöyle dibini koyulaştırayım. Ondan sonra beyazına gelelim. Fırçamı yıkadım. Beyazımdan aldım. Ve ortaya sürüyorum. Biraz daha su. Diğer videoları da izlerseniz dikkat edeceğiniz şey boyalarla çok fazla oynamıyor olduğum olacak. Renklerle ne kadar fazla oynarsanız o kadar bozulur boyanız, deseniniz. Çok fazla oynamayın. Baktınız yapamıyorsunuz, bırakın kurutun, tekrar boyayın. Şimdi aldım koyu rengi. Bu çizgilerin daha etkili olması için, bu şu anda astarı gibi bir şey oluyor. Daha etkili olması için biraz kuruyunca, şimdi ben mesela burayı boyarken bu taraf kuruyacak. Oraya tekrar dönüp siyah çizgiler çekeceğim. O zaman çok daha derin ve etkili olmuş olacak. Mesela beyazlarımı da birazcık daha fazla çoğaltacağım orada.
Şöyle dipler. Bu şekilde uzun uzun saçın gittiği yöne doğru çizgiler çekiyorum. Şöyle. Saç ortada buluştuğu için şöyle ortaya doğru götürüyorum saçı. Evet, burası da bu kadar. Şimdi öbür tarafa geçtim. Burayı zaten biraz ıslatmıştım. Beyazımdan alıyorum. Şöyle. Evet, beyazımı sürdüm. Güzel bir renk oldu. Şimdi vişne çürüğümü aldım. Yine dip kısımlarında yoğun olmak üzere çizgiler çekeceğim. Saçın gittiği yöne doğru. En önemli olan bu. Şöyle. Şurada bir bukle var, dalgalanma var. Onların hepsine dikkat ediyorum. Buraya geldiğimizde saç birleşme noktası. Onun için bütün hepsini bu yönde birleştiriyorum. Geldim, birleştirdim şöyle ve bırakıyorum. Çok oynamayacağım.
Şurada da bu dip kısımların tamamen kapandığından emin olayım. Buralar çünkü önemli. Dipler asla kaldırmaz beyazı. Kabul etmez. Şöyle buraya da sürüyorum. Bakayım. Buralar birazcık daha. Zaten şimdi buralara siyahla gireceğiz, müdahale edeceğiz buralara. Şöyle sürdüm. Biraz daha sürelim. Şimdi artık tellerimizi çoğaltacağız. Ama tabii ki önce bu aşağısı var. Şurası. Bakın boya kurudukça nasıl rengi yoğunluğu azalıyor. Onun için dönüp tekrar boyamamız gerekiyor bazı yerleri. Tamam. Şimdi burayı tekrar beyazımla boyadım. Yine aynı şekilde beyazımla boyadım. Şöyle diplerine geldim. Sürdüm ve saç telleri çekiyorum aşağıya doğru. Evet, bu kadar. Aynı şekilde geldim, sürdüm ve saç tellerini aşağıya doğru çekiyorum. Şimdi artık boyut kazandıralım buna. Bu ilk aşamasıydı. Sanki astarmış gibi boyadık. Şimdi siyahımı alıyorum. Siyahımı aldım. Beyazım bitmiş, birazcık daha şöyle beyazımı alayım. Şu şekilde beyazımı tekrar aldım. Vişne çürüğüm zaten burada var. Şimdi fırçam kalındı. Kalındı. Onu yıkıyorum, kaldırıyorum. İnce fırçamı aldım. Şimdi artık işlemeye başlayalım. Detay. Şöyle aldım siyahı. En diplerine bir çizgi çekiyorum ve minik minik şöyle derinlikler atacağım. Her tarafına değil. Her yeri doldurursanız bu sefer saç simsiyah olur. Şöyle minik minik detaylar.
Evet, bu kadar. Şöyle bir iki tane aşağılara. Tamam. Fırçamı bu sefer diğer tarafa doğru atıyorum. Şöyle çekiyorum aşağıya doğru minik minik çizgiler. Saçın gittiği yöne doğru. Şöyle çizgiler çekiyorum. Her tarafına değil. Şöyle bazı yerlere sadece. Buralarda da boyut kazandırmak adına şöyle bir iki tane. Burada da yine aynı şekilde. Şimdiden bile bayağı bir derinleşmeye başladı. Şurasını, burayı. Her yeri yapmayın ama her yeri yaparsanız bu sefer simsiyah bir saç olur. Geldi saç, burada birleşti. Tüylerin dibine de koyalım birazcık. Şöyle buraları çoğaltalım. Saçlar azıcık uçuşsun. Şöyle. Şöyle birazcık daha koyacağım. Bu ortaya birazcık daha fazla koyalım şuraya. Çünkü burası bütün saçın en yoğun, en sık noktada birleştiği yer. Dolayısıyla buranın en yoğun olması gerekiyor. Şöyle aldım. Tamam. Buraya da bu kadar yeterli. Tekrar dibe geliyorum. Dibe siyahımı sürüyorum. Birkaç tane şöyle tel atacağım ve bırakacağım. Bunda da yine uçuşturalım saçlarımızı. Şöyle tekrar. Bakın arasındaki farka ne kadar boyut kazanmış oldu. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Dibe.
Şöyle dip kısımlarına çok fazla değil, birazcık gölgeler atacağım. Şöyle ortada birleştiriyorum. Bunu da yukarıdan değil aşağıdan başladım, hiç fark etmez. Yapacağımız işlemler sonuç olarak hep aynı. Nereden başlarsak başlayalım. Şurayı böyle döndürelim birazcık. Gelsin böyle buraya. Şimdi saç ne bembeyaz oldu, ne çok koyu siyah oldu, ne de vişne çürüğü oldu. Böyle sanki degradeli bir renkmiş gibi. Çok hoş bir görüntüsü oldu şu anda. Alıyorum böyle çizgilerimi çoğaltıyorum. Şunları. Dışarıya yaptığınız, tabii şu anda ıslak olduğu için kumaş büzüşmeye başladı. Kuruduğu zaman büzüşüklüğü gidecek. Onun için o zaman birazcık daha kolay yapabilirsiniz. Şu dışarıya yaptığınız çizgiler uçuşmaları olacak bunların. Saçın tel tel uçuşması. Şuraya birazcık daha koyalım. Bakayım başka. Ha, şurası var. Evet. Birazcık daha şimdi vişne çürüğü gerekli yerlere atacağım ince fırçamla. Bayağı bir uçuşturduk. Şuraya da birkaç tane atalım. Evet. Şimdi bu ikisiyle işim bitiyor. Beyazımı aldım. Birkaç da ışık atıp bitireceğiz. Şimdi biraz önceki yaptığımız siyah derinlikti. Şimdiki yaptığımızda yükseklik. Açık renk bir objenin neyi boyarsanız boyayın onun yükselmesini, koyu renkte batmasını sağlar. Dolayısıyla hepsinin bir arada dengede olması gerekiyor.
Şöyle aralarına bunu da attığımız zaman bazı yerler yüksek, bazı yerler daha alçak görünecek. Kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böyle yüklediğim videolardan haberdar olursunuz bildirim gelerek. Evet, şöyle devam ediyorum ve oldukça boyutlu, zengin bir saç yapmış olduk. Evet, gayet derin çizgileri olan, şöyle birazcık daha çekelim. Gayet güzel bir saç olmuş oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.